Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta pardon. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Floppa'yı 5'li oyundayız.
It's about drive, it's about power.
Race yani Floppa oynuyoruz.
We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Yani bugün Floppa'yı besleyeceğiz. Abone unutmayın. Böyle paralar düşüyor altından. Floppa ne yapıyor Floppa? Tuvalete tıklayınca paralar düşüyor. Raise Floppa oynayayım mı dediniz? Oynayayım bence dedim ben de. Raise Floppa'nın Floppa oyununu çekiyorum. Abone unutmayın. Floppa oyunu Floppa'nın çekiyorum. Böyle Floppa uzun zamandır ama çekmemiştim. Burada bunlar var. 50 puanla. Şey aldım. Şimdi bakalım. Bunlar var. Aa, param yetmiyor. Şuna param yetmiyor. Param bitti abi. Böyle aralar böyle yapacağız. Şimdi Lazy Floppa oraya gitti. Arabası bir şey oldu. Aa. Gece oldu. Floppa. Basıyoruz. Şimdi geldik. Yeni başladık. Yağmıyorum diyor. Ağlar. Babasından şeyler düşüyor, paralar. Allah. Robot tutuyor. Evet. Ağlar. Oyun parama oyun sana paramana vermeyeceğim. Çünkü param yok. Uyuyor böyle sonra. Yazdı yazdı bir hafta yani. Allah kaçtı. Kaçtı bu. Çıldır. Çıldır Floppa. Ağlar. Hop. Bu ne? Oo! Bir şey dedi. Tamam şunu alalım. Bu 1000 falan diyor. Alır. Şimdi. Bunu beklesine vereceğiz. Beklemeyi biliyoruz onu. Oo! Çok iyi para bıraktı. Bekle şunu. Para alabilir miyim? Sana biraz dışlar vereceğim. Floppa. Buraya da koydum. Aldım Floppa. Alalım. Oha. Hadi bu para.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Arabası. Yeni çıldırdı. Şimdi Floppa'yı banyoya sokuyorum. <laughs> Floppa'yı yüzüne oldu. Sinekler oraya gitti abi. Floppa'ya iyi davranıyor. Davranmamız lazım iyi. Yeni buraya büyük para bıraktı. Şimdi gidelim yana.
Allah. Satın aldık. Burada bir adam var. Bu Roblox'lu adamı söyleme.
We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Bu yeni güçleniyor abi. Allah gidiyor. Bu çatıyor hep Floppa. Bu da Allah. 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 Kedi. Böyle bir Floppa kedisi görmedim hayatımda. Ay Allah. Allah. Aa, Floppa'nın ismi. Çok beğendim yani. Yani bu oyun ağırlar böyle pizza. Ağırlar yani. Aa tamam. Satın aldık bunu da. Paramız gidiyor. Bir şeyler oluyor. Şimdi sabah oldu. Şimdi sabah oldu. Floppa'ya iyi davrandık. Şimdi ah çalışıyor bu.
Yo yo yo, it's your boy the Swaggy Hobo, come and buy my goods.
Sabahtan akşama kadar uyumadı bu. Bak yiyor yiyor. Allah Allah. Ne? Neyse. Kafayı
Thanks for buying. Now you're 1% closer to buying your home.
Bir şeyler oluyor. Yaprak. Oha. Beni oyuna attılar. Şimdi o zaman ağlarlar. Deli oyunumuza dönelim. Hala oyunumuza deli dönüyoruz. Halam yapın. Beni oyundan attılar bundan. Halam yapın. Halam yapın. Hala daha oyunu bitirmem. Hadi deli dedik. Başlıyoruz. Neyse Floppa'yı dedik. Allah dalet. Allah'ım ya, oyunda beni attılar.
It's about drive, it's about power.
Çıldırdı bu Floppa.
We stay hungry, we devour.
Floppa sana çok kızar, sana söyleyeyim.
Put in the work, put in the hours, and take.
Floppa dikkat et. Bak çatıyor. Çatıyor çatıyor. Çatıyor çatıyor. Floppa da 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 da. Floppa'yı çıldırttılar hastasın. Allah Allah, bu çatıyor hep. Adam hep bu taklidi yapıyor adam. Aa bıraktı. Para bıraktı bir de. Şimdi. Kombi. Şimdi bunu alalım.
Al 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 al. 1000 tane alıyoruz bundan. Valla. Bir tane yeter değil mi abi? Sıfır oldu. Paramız sıfırdan başlıyor. Allah bu çatıyor hep. Daha yeni güçleniyor. Aflotam gece oldu yine. Gece oluyor dedi. Ya adında yatında adası basıyor. Şimdi yemek bırakın. Ona bir tane yemek bırakın. Aa, ışıklar açmıyor. Tamam. Allah. Allah. Basın. Valdik onun taklidi yaptık. Bekle. Aa. Aa, burada bir şey var. Ana, bu ne? Bu ne? Fareye benziyor bu. Bu nasıl açacağız? Bekle. Burada bir yemek verelim. Burada bin cücü çalmıştır. Ah. Floppa ne yapıyorsun? Ah. Floppa şeyini çarpmaladı. Ağlar yani. Ondan hatta taklidi. Aa, yaprak yeni. Al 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 al. Aa, hızlı. Ay! Buraya basınca hızlı taşıyor paralar. Paralar artılıyor. Gidiyor Floppa. Hemen buraya geldik. Ne yapıyoruz? Bak. Her şey aldım ben. Ben de bunları aldım. Tuvalet falan almadım. Hadi. Ne yapıyorsun? Üüüü, yaramaz Floppa. Aa. Yaramaz. Bir daha buraya. Şimdi bir daha. <laughs> Allah. Allah'ım hep. Allah'ım hep. Yeni falan bıraktım. Bu adamın bu tatlıyı yapıyor. Allah. Da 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 da. Al al. Allah. Daha da durdurursa robot geliyor ha. Oyunu beğendim. Raise a Floppa'nın oyunu çok iyi. Valla. Siz istediniz. Ya buraya dal. Kuşa tutturuyorum. Ay dal dal dal. <laughs> Aa, tutuyor adam. Tutuyor aldı. Bas diyor. Bastı. Ha. Bunu açıyor. Baba öldürüyor.
Floppa ta nereye çıkmış? Dışarıya çıkmış. Yağmur Floppa da buraya. Ya. Fırlar da oynuyor ya. Allah. Floppa ne yapıyor? Yine oyundan atıyoruz ya. Ağlar. Şimdi diye gidelim. Gidelim valla. Allah o neydi ama? Aa durma durma durma. Pro pro pro. Tat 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 tat. Hadi Floppa'ya gidiyoruz. Allah'ım yapayım. Floppa'yı da aldım. Allah. Floppa floppa.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour.
Yine.
Put in the work, put in the hours, and take.
Oo! Arkadaşı da aldı. Arkadaşını döndü aldı. Bu ne şehrin öğe bildin. Para bıraktım. Bu flopa. Abi flopa. Bu çok kötü bir şey, tamam mı?
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour.
Valla flopa.
Put in the work, put in the hours, and take.
Bu oyun gerçekten bayağı iyi yani. Bu oyunu oynayın. Çok iyi ama oyundan atılması çok kötü. Oyundan atıyoruz. Neden? Okey diyorum. Oyundan atılıyor. Allah. Bu yeni satmalıyoruz. Yeni. Yeni satmalıyor. Ha, aldık. Baba baba para var. İkinci arkadaşını da
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take.
alın. Allah. Allah bu çatıyor. Allah. Yeni gece oluyor. Allah. Aa. Ay da aldı. O ayın yüzü değil mi aradım? Ayın yüzüne. Tamam. Meam diyor bu kediye de tıkladıktan sonra. Aa burası pizza oldu. Hemen bakalım. Topla. Git. Aç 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 aç. Bu muydu? Evet. Bekle. Geliyor. Geldi. Ağlar. Bu kadar ya.
It's about drive, it's about power.
Ağlar.
We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the
Var bunu. Allah. Kedi satmalıyor yeni satmalıyor. Dünyanın cebe. Ooo! Tuvalet yaptı. Oy. Tuvalet patladı abi. Allah. Gel buraya. Abi tertemiz tuvalet yaptım ya. Floppa çok mutlu ve yerinde durmuyor arkadaşlar. Ben dur diyorum, bina baktırmak istiyorum. Allah. Allah. Buraya tıklayınca fırlıyor. Aa, error code. Yeni yanlış. Cici cici cici. Orada videoyu bitireceğim şimdi. Ağla oyundan ikide bir atılıyoruz. Ben bu oyunu hiç anlamadım ağlar. Hadi hatta hiç. Daldık. Şimdi Lake Floppa'da bitiriyorum.
Denarda. Bitiriyorum. Like atın. Abone olun. Like 15.000 abone de 15.000 yorumlar atın. Ya bomba var diyorum. Varmayacağım, varmayacağım. Aa, oyuna en baştan başladı. Her şey yeniden en baştan. Ya flopa. Tuzaktı. Ben her şeyi alacağız şimdi yeniden. Ya. Neyse arkadaşlar. Bitiriyorum. Like atın, abone olun. Şurada görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye.